Evet selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte BioShock Infinite serimizin on dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi hikayesi beni o kadar içine çekti ki bu oyunun. Bak ben bu oyunu bir kere bitirdim. Böyle çok detaylı bitirmedim yani, izleye izleye bitirmedim. Sadece olan, var olan hikayeye odaklanarak bitirdim. Yani orta, orta zorlukta bitirdiğim için çok fazla şey yapmadım yani. Oyun neymiş diye bir taradım. Onun üstüne hikaye geçince de oyunun serisini çektim zaten ama bir tık bu oyunun içine böyle dimdik girince anlıyormuşsun ki abicim bu oyun gerçekten vazgeçilmez bir oyun yani. Bu oyun hakkında hep şeyden yol vardı ya, oyun tarihinin işte en iyi oyunların arasında falan filan diye bir şey duydum ben, ya da bu karakter Elizabeth karakteriyle ilgili oyunun en iyi yardımcı karakteri diye. Ya oydu ya buydu ya Elizabeth'in yardımcı olduğu en iyi karakter olduğunu biliyorum da bu oyunun en iyi oyunlar top listesinde var mı onu bilmiyorum. Ama bence yoksa da olmalı. O kadar iyi bir oyun. Yanınıza bir içecek almayı unutmayın. Kullanıyorsunuz. Kullanıyorsanız tütün ve tütün ürünlerinizi eksik etmeyi unutmayın. Muazzam bir bölüm sizi bekliyor. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim başladık. Şuradan biz bir silah tazeleyelim abicim. Bak sırf yüz elli dolar şuna veresim var ama param yok işte. Hani belli bir dönem sonra ara verip tekrar başlayamıyorum oyuna. Direkt çekesim geliyor oyunun serisini. Çünkü ara verebileceğim bir şey yok.
Well, once people get their blood up, it ain't easy to settle it down again.
This is in our hands, isn't it?
Şu saltı alsak hocam. Heh. Nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz. Okey tamam gidelim. Buralarda bir şey yok. Tamam gidelim. Gidelim.
Salt's here!
Alırım.
Okay, catch!
Adam sen seviyorum. Bu kadar benim kadınım olmalı ya. Yani bu benim kadınım olmalı.
This prophecy business.
Başka seçenek olmamalı. <laughs>
You don't think anyone can really see the future, do you?
I, I saw something once when I first got here. A dream. It was New York, but larger than any New York I ever saw. It was burning.
Ha oraya mı gitmemiz lazımmış?
Hmm. Hope none of the prophet's magic is rubbing off on you.
Tamam oraya gidelim.
Elizabeth!
Bunu alalım, bu daha iyi. Gel gel ben sana göstereceğim şimdi gel.
Eyvah. Bizim eleman nerede? Bizim şu eleman nerede? Benim anamı sikmeyi biliyorsun ama. Nerede o pezevenk?
That's all I have right now.
Hı, adam böyle sikerler. Bunun lootundan bir sikim çıkmadı. Ama salt var, saltı alırım. Bunu da alalım.
It's locked.
Either world.
Elizabeth hayatım şunu bir kırsana sen. Artık hayatım tabi.
Here you go.
Bu ne, bu kullanılıyor mu? Kullanılıyormuş. Bir bok yok gibi gözüküyor.
Want to hold on to this?
Olur. Amınıza koyacağım şimdi.
I just realized who those two are. They, well, at least she, invented the technology that allows the city to float.
Giant balloons.
Quantum particles, suspended in space-time at a fixed height.
Siz, siz ne yapıyorsunuz lan? Amına koyayım delileri.
So, not giant balloons?
But the thing is, my book said they disappeared several years ago.
Oğlum bunlar ne?
I told you they'd come.
No, you didn't.
Right. Going to tell you they'd come.
But you didn't.
But I don't.
Are you sure that's right?
Something tells me they're not exactly what they appear.
I was going to have told you they'd come.
No.
The subjunctive.
That's not the subjunctive.
I don't think the syntax has been invented yet.
Hmm, sniper var.
It would have had to have been.
Had to have had been. I don't.
They seem to want to help.
They seem to be out of their minds.
Oh.
Oğlum Elizabeth çok güzel olmuşsun amına koyayım ya.
What? Is that you sometimes...
Finish each other's sentences.
Viper'a benziyor.
It would be odd if we didn't.
How do you suppose they manage that?
I'll get back to you after I figure out the floating city bit.
Beni bitirdin be kadın. Beni bitirdin. Yemin ediyorum şu oyuna başladığımdan beri sigaraya yaptığım yatırım yüzde iki yüz zamlandı. Anasını sikeceğim ya. Bu kadın çok güzel abi. Bu kadın çok güzel. Evet.
Come on.
Gel bakalım hayatım.
Comstock House is up ahead.
Anahtar buldum. Hı. O ne? Tamam oğlum, bu Elizabeth hiç yemek yemiyor ya.
Prophet.
Acaba olanları kafasına çok mu takıyor?
Bizim mermiler yine siki tutmuş diyecektim de bu mermiyle alakalı bir yerdeyim. Mesela ne oldu şimdi ben bunu aldım? Ne değişti?
Possession now turns machine and man into allies.
Hmm.
Hold.
Ben kaydı bir daha başlatacağım, tamam mı? Şu an cızırtı var. Muhtemelen yine oyundan kaynaklı. Ya kapat açtı yapınca düzeliyor. Yani kaydı kapatınca düzeliyor. Tekrar açınca aynı, yani şeyden cızırtı olmuyor diye düşünüyorum. Evet hocam, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım artık cızırtı sorunu yok, olmaz.
Some cash.
Neden ee, kaydı kapattım?
Here.
Çünkü şu sebepten. Cızırtı sorunu olduğu zaman hani ilk bölümlerde biliyorsunuz böyle seslerde çok fazla cızırtı oluyordu. Son bölümlerden zaten daha hiç olmuyor gibi bir şey. Ee, oyun böyle yaptığı zaman oyunun sesini açıp kapatıyor. Yani oyunu kapatıp açıyorum. Düzeliyor. Eğer siz de atıyorum bir YouTube kanalınız varsa ve BioShock Infinite çekecekseniz ve Action programını kullanıyorsanız böyle bir sorunla karşılaşırsanız bunu yapın. Küçük bir bilgilendirme. Hani varsa benim gibi böyle bir sorun yaşamış bir arkadaşımız bunu kullanabilir. Evet. on dördüncü dakikada yirmi oluyor. Sen şu kapıyı bir aç bakayım Elizabeth.
Can you open this?
Seems easy enough.
Ben de şu etrafı bir lootlayayım bakayım bir. Şuradan da mermi çekeyim. Normalde bence bu oyunda var ya silahlar falan yükseltiliyordur. Ben yükseltmiyorum ama bence yükseltiliyordur da yani. Ki bence yükseltilmeli, herifler ölmüyor amına koyayım çünkü. Shotgun'mış. Tamam, bana bu kadar yeter. Elizabeth sen şunu, şunu bir açsana. Ne oluyor? Ne oldu lan? Tamam, buraya sonra gideriz, dur. Gel benimle sen bir. Kız gel bir gel gel. In combat diyor. Biz bu kapıyı açtık amına koyayım. Bu kapıyı niye açtık?
Alırım. Vay amına koyayım. Bunu beklemiyordum açıkçası. Vallahi yalan söylemeyeyim, bunu beklemiyordum. Ulan inşallah ben bu oyunlardan telif yemem ya. Oyun müziklerinden. Telif yiyecekmişim gibi bir vibe alıyorum çünkü o yüzden. Hadi bakalım biz de yükseltelim bir tane. Belki bir işe yarar. Oo, kafamız aşırı güzel oldu.
This.
Neye bakayım? Ya Elizabeth bak. Ben seni seviyorum diyor. Ama ya bir like <laughs> İyi sarhoş numarası yaparım. İyi sarhoş numarası yaparım. Elizabeth iki dakika gelmesene be. Teşekkürler. Bu arada bu oyunu videosunu çekecek olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu filmleri falan izleyin. Bence izleyicinin gözüne belki iyi gelebilir. Ben izlemiyorum da. E, sarmıyor çünkü onlar. Bana gereksiz geliyor. Bunu yapalım bayağı. Elizabeth eşarbını düşürmüşsün güzel kardeşim. Şimdi sen şu şeyi versene bakayım. Hı.
That seems right up your alley.
Okay.
Şunu bir aç bakayım ya.
Done.
Muazzam para. Savaş başlasın amına koyayım. Sigaramı da söndürdüm. Bir Valorant erkeği olarak başlıyoruz. Merhaba orospu çocukları. Uçmak ister misiniz? Alırım.
I'll try to keep you stocked.
Sen nasıl hala ölmedin bana? Uzakta patla, uzakta patla. Ekrana bakmıyordum orospu çocuğu seni.
Altıma sıçtım bir an üzerime koşunca. Şakasız. Bu arada bütün tepkilerim maalesef gerçek. Gerçek olmasını istemiyorum çünkü çok utanç verici olarak görüyorum ben bunu. Hmm. Ya bunlar zaten aa, mermi paramız yetiyormuş. Buna yetmiyormuş. Buna yetiyor. Tamamdır, yükselttik. Shield'ımız da yükseldiğine göre. Hadi gidelim Elizabeth. Onun bunun burada ne işi var? Öleceğim mi birader? Ölmeyeceğim mi? Sen kimsin amına koyayım? Mesela heal vermeyi bir dene düşünseydin fena olmazdı açıkçası. Hayır.
Give me a second.
Bekle iki dakika, saldırma orospu çocuğu. Çok iyi öldürdü orospu çocuğu ya. Tak bakayım şu iğneyi benim götüme. Hı. Bekle şimdi, siktik onları, bekle. Merhaba orospu çocuğu. Alırım. Güzel olur. Olur. Nerede? Başka var mı? Uf, Allah şükür bugün de öldürdük.
That's all I have.
Öldük mü gene? Ah, kafayı yiyeceğim.
Booker, get up.
Get up tabi. Amına koyayım. Hiç yardımcı olmuyor ki. Eline bir silah al, bir şey yap mesela. Neyse dur bakayım, şuradan medical kit alalım.
Go ahead.
You bet.
Bağırmadan oradan bana.
Fireman Booker.
Ateş mermi. Muazzam. Bu hava uçuyor mu? Ben nereden öldüm lan? Ulan hep ölüyoruz ya. Hep ölüyoruz amına koyayım.
Catch, Booker.
Ya catch değil bana. Bu niye ölmüyor? Yani ölmemenin özel bir sebebi var mı acaba?
That's all I have right now.
Gene var, Allah kahretsin. Nereden gördün de beni attın amına. Bu ne amına koyayım? Hadi öl artık. Teşekkür ederim amına koyayım öldüğün için. Orospu çocuğun otuz beş bin mermi harcadım. Burada bir katliam gerçekleştirmişler. Çok da sikimde değil açıkçası bana ne.
Could you take a look at this lock?
On it.
Çok konuşma Elizabeth, kapıyı aç.
Here we go.
Ağzımıza sıçtılar. Nasıl? Loj bir ortam oldu mu? Hadi kalanı da ışıksız oynayalım.
Do it.
Sure thing.
Here you go!
Silah değil de heal alsaydım fena olmazdı.
Do it now.
Sure thing.
Ben oraya niye zıplayamıyorum acaba?
Those turnstiles are really
Mermi tazeleyebileceğimiz bir yer var mı? Ve paramız var mı? Paramız yok, Allah kahretsin.
Got a lock, needs picking.
Really?
Şuraya aç bakayım, belki para çıkar.
That little old lock.
Şunun mermisini arttıracağım, full diyeceğim. Başka türlü olacak iş değil.
Ready.
Oo güzel, ne bulduk? Winter Silver diyor. Amına koyayım. Ammo Adventure. Ya bu ne? Ben bunu arttırıyorum arttırıyorum. Pis kim olduğu yok. Bunu alayım bari. yirmi yedi dolar olur. Hayır, pistol almak istemiyorum. Selamünaleyküm. Evet. Ne? Bir diğeri nerede? Başka var mı? Yok herhalde. Anahtarı buldum. Herhalde başka yok ya. Güzel bir paramız var mı? yirmi yedi dolarımız var. Ama paramız kalmadı artık.
Found some money.
Nerede gene adam var ya? Başka adam var mıdır? Allah şükür.
This lock won't be able to return.
Hadi şuradan geçelim artık. Burası aklımda kalıcı bir sahne benim ya. Burası benim aklımda kalıcı bir sahne ya.
Maalesef kalıcı bir sahne gerçekten burası benim aklımda. Maalesef diyorum çünkü bana bu oyunu gösteren arkadaş en son burada kalmış. T. Ve biz yarım saat şunu aradık.
Can you open this?
It's a simple dual dial lock.
Her yere tıkladık ama bunu aradık.
My book said most fools keep the combination no more than twenty feet away.
Let's hope we find one of those fools.
Habire böyle etrafa sıkıyorduk amına koyayım.
This might be it.
Bir de şunu aramıştık.
Why are you so keen on lock picking and code breaking?
Put a person in the cage, they develop an interest in such things.
Öleceğim var ya. Artık vallahi öleceğim.
I suppose so.
And I won't be locked up again.
Gene siktiğimin kuşu gelecek. Eyvah. Bakın kafanı sikerim, indir şu kafanı aşağı. Şu kuş bizden olsa var ya adamın anasını sikeriz de.
Elizabeth. Elizabeth, you...
Promise me.
I will stop him.
Bence kafanı çok da kaçırıyorsun Elizabeth. Bunlar her zaman hayatta, günlük hayatta olan şeyler yani. Ne var yani, koca bir tane kuşun camı kırıp bizi öldürmeye çalışması ve bizim bütün adamları öldürmemiz yani doğal şeyler bunlar.
That is an oath you cannot keep. Promise me that if it comes to it, you will not let him take me back.
Orospu çocuğum ki ben sadece senin yanağını okşamak istiyorum.
It won't come to that.
Seni seviyorum.
All right?
Tek niyetim seni sevmek. Başka bir şey değil. Neyse hocam, burada videonun sonuna gelelim. yirmi iki dakikalık bir video oldu toplamda muhtemelen, çünkü altı dakika başta vardı, şimdi on altı dakika, yani yirmi altı dakika, pardon yirmi iki dakika yirmi üç dakika şey olmuştur diye düşünüyorum. Evet hocam, yine önüne abone olmayı, like, like atmayı da BioShock Infinite serisinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.